Dün izleyicilerimizden Çağatay Türkoğlu göz sağlığıyla ilgili haber yapar mısınız demişti. Yaptık. Zaman içinde düşen göz kapakları ile ilgili çok yeni gelişmeler var.
Attığımız bölgede kabuklanma oluyor.
Makyaj yaptığımda sürekli dağılıyordu ve bundan hoşnut değildi. Bundan dolayı karar verdim.
Kesi yok, kanama yok, morarma yok. Tabii ki ağrı daha az. O nedenle hastanın konforu daha iyi. Hemen ertesi gün işinin başına dönebiliyor.
Göz kapağı zamana yenilip düşenler, bu haber sizin için. Ameliyattan korkuyorsanız teknolojinin son ürünü maddenin dördüncü haliyle tanışın.
Üst kapak için uygulayacağımız plazma enerjisi tedavisi, üst kapaktaki fazla deri dokusunun sarkmasıyla oluşan, özellikle üst kapakta ağırlık yapan, yine tabii ki görme alanını daraltan, üst kapak bolluklarında, sarkmalarında yapabileceğimiz alternatif bir tedavi cerrahiye.
Zaman içinde düşmeler başladı.
Maddenin dördüncü hali dokunduğu yüzeyde bir buharlaşma sağlıyor, karbonize ediyor dokuyu ve kalan dokuda da sıkılaşmaya yol açıyor. Böylece o bölgede sarkık, deforme olmuş doku yavaş yavaş sıkılaşıp eski haline, deforme olmayan haline dönüyor.
Lazere benzer bir yöntemle toparlanıyor düşük göz kapakları. Ameliyatsız. Dolayısıyla kan yok, kesik yok, ameliyat sancısı yok.
Takriben üst göz kapaklarına 10-15 dakika arası öncelikle kabuklanma oluyor. Bu kabuklar kendiliğinden 5-7 gün içerisinde düşüyor. Güneş koruyuculuğu fondöten kullanılması lazım. Bir haftayla bir ay arasında bir iyileşme süreci var. Cilt yapısına göre, hastaya göre değişiyor. Kapatalım. Buradaki bollaşma ve sarkma çok fazla. Kapatalım. Burası sıkılaşmış.
Sadece üst kapak ve alt kapak düşüklüğü için de değil, göz kenarlarındaki iyi huylu benlerde ve siğillerde de kullanılabiliyor yöntem.
Kaslarda eğer bir problem varsa, yani pitozis dediğimiz durum varsa onun için uygun bir işlem değil.
Çalışan bir bayanım. Şu anda işime gidip devam edebileceğim. En güzel yönü bu.
Dün sitem etmişti Çağatay Türkoğlu izleyicilerimizden. Teşekkür etmiş. Ne demek efendim, görevimiz bu bizim. Merak ettiğiniz tüm konuları bize sorabilirsiniz. Uzmanlardan öğrenerek sizlere ulaştırmak isteriz. Merve Yıldırım TV, Twitter ve Instagram adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Hem yorumlarınızı bekliyorum hem de sorularınızı, merak ettiğiniz konuları lütfen bana yazın. Biz de onları araştırıp sizlere getirelim. Sizlere.